Tiyatro sanatçısı Kazım Akşar'dan acı haber geldi. iki bin dört yılında, Kadın İsterse adlı dizideki Cavit rolü ile tanınan usta oyuncunun hayatını kaybetmesi sonrası Melek Baykal da bir paylaşım yaptı. Kara Melek, Kadın İsterse, Kurtlar Vadisi, Küçük Hanımefendi ve Yağmurdan Kaçarken gibi birçok projede rol alan usta oyuncu Kazım Akşar, kalp krizi sonucu yaşamını yitirdi. Akşar'ın acı haberini aldıktan sonra Instagram hesabından paylaşım yaparak üzüntüsünü dile getiren oyuncu Melek Baykal, ah ki ne ah. Kazım Akşar niye be canım? Bu kadar acının üstüne senin acın kahretti sabah sabah. Çok üzgünüm, okul arkadaşım, meslektaşım, dostum. Nurlarda uyu. Mekanın cennet olsun. Tiyatro camiasının başı sağ olsun, ifadelerini kullandı. Kazım Akşar, yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz elli üç tarihinde Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde doğdu. bin dokuz yüz yetmiş yılında radyoda Çocuk Saati programına girdi. Radyoda, Arkası Yarın, Mikrofonda tiyatroda, oyuncu ve yönetmen olarak yer aldı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Yüksek Bölümünden mezun oldu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında devlet tiyatrolarında oyuncu olarak çalışmalara başladı. bin dokuz yüz seksen altı ila bin dokuz yüz seksen yedide İngiltere'ye devlet tarafından gönderildi. National Theatre'da Peter Hall ile beraber, Entertaining Strangers, David Edgar, The Winter's Tale, Shakespeare, The Tempest, Shakespeare ve C Y M Beline, Shakespeare oyunlarında yardımcı olarak çalıştı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümünde, dört yıllık eğitmenlik yaptı. ODTÜ ve Kadir Has Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalıştı. Diyalog Anlatım İletişim Okulu'nda eğitmenlik yapmaya devam etmektedir. Akşar Devlet Tiyatroları dışında Tiyatro İstanbul, Tiyatro Ayna gibi özel tiyatrolarda oyunculuk ve yönetmenlik yapmıştır.